Bayabiliyorsan bak direkt girek oraya.
Bakayım. Bayım.
Atla Batu.
Hatta çektim sayılır oynarsınız.
Geliyoruz.
Beni de alsanız orada.
Tamam.
Kilim geldi. Diğerleri de gidiyor ona doğru.
Sağ hangara mı gireyim? Nereye gireyim?
Evet direkt şuraya gir. Orada baydım. Adam yok yani orada. Topadana göre. Arkadan geliyordu biri. Bir arkadan şuradan.
Girdim buraya.
Gelmiş.
Gelmiş.
Geldim. Arkandayım Batu, gir.
Bekle, üstten gireceğim.
İçeride ya galiba. Değil.
Uzaktan birine vurdum da vuramadım.
Bura boş boş.
Değil ya buradalar.
Helal. Arkada bir tane daha var. Geliyor.
Bura bura Batu.
Bir dakika. Var mı info?
Yanımda.
Önümüz.
Dur üste çıktım.
Lan.
Öyle.
Oğlum adam var ya pompalıyla var ya vuramadı lan.
Şu önümüzdeki furi.
Muhtemelen. Deli kas. Aynen orası dolu. Şey al mantarı.
Support bıraksana beni. Beni support bırak.
Mantara mı gireyim?
Beni support bırak sen dolaşsana.
Mantardan bayılma.
Dur dur, sıkıntı yok Batu.
Sağda bir takımda.
Aa onlar farklı bir
Oo.
Aa, sağa gitme.
yere koy.
Sağdakiler oynayalım arkaya gel. Gel gel.
Batu sakın bayılma, sakın bayılma. Dur can bassın Batu.
Buraya oynayalım beyler. Biri kalsın burada istiyorsanız.
<coughs> Çık buradan çık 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 çık.
Ben support'um, ben support'um, siz gidin.
Adam.
Araba gel araba gel araba gel. Bindim. Tamam bitti.
Tamam.
Can tazeliyorum.
Hop yan vuruyor.
Beni alsana kanka.
Buradan vuruyor.
Bir smoke atsana Fero bize.
Altı baymam lazım da göstermiyor.
Oğlum full hiç göstermiyor, anasını sattım çocuğu. O kadar karı gibi oynuyor ki.
Arka geldi ha. Çıkalım buradan beyler. Gel.
Gel.
Çıkalım, yürü yürü.
Çıkamayız artık. Artık çıkamayız. Smoke alırsınız beni ya. Göremiyorlar.
Smoke atacağım da bir dakika can basmam lazım. Kanka.
Çıkarız çıkarız çıkarız, atla çıkaracağım ben
Alt çıkıyor, alt çıkıyor. Dur.
Siz çıkın.
sizi.
Alt çıkıyor.
Siz çıkın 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 siz. Beni beklemeyin çıkın siz.
Kanka çıkarız şu an bak, üst bize bakmıyor.
Dur la dur, alt çıkıyor arabayla. Üstü boş ver oğlum, alt çıkıyor.
Çık bak. Çıkmadı çıkmadı. Kanka çıkmadı. Adam burada.
Şurada kaldı, çıkacak, evet adamını alıyor. Çıkıyor şimdi bak gidiyor.
Kanka atlasana arabaya. Atla arabaya, yaşarız.
Tamam şimdi olur.
Gel.
Direkt git, en sağ alttan gitsene.
Oralar doluydu ha.
Kas. Oğlum buna doğru.
Az sağ tepeye yüksel. Az tepeye yüksel, az tepeye yüksel şimdi.
Kas. Sağlık bitti eğer. Araba.
Solu vuralım mı?
Araba gel.
Araba mı?
Bunlara vuralım ya.
Ya.
Bunlara vuralım. Bunlara vuralım ya. Hiçbir şey yok zaten.
Adamlar evde değil mi?
Ananı sikeyim. Nasıl R S gitmiyor kanka? Öyle amına koyayım ya.
Sen bunlar kafadayken bayarsın değil mi?
Bayarım ya. Sorun yok. Size gereken.
Arabaya sıkıyor ya.
Kanka gerek gitti. Kit var mı?
Araba önemli değil ya, bende var da.
Araba var tamam.
<coughs> Kanka bende kask gerek yok. Ben göstermeyeceğim.
Açılmıştır bunlar da ya. Yoksa helal. Oynayalım mı?
Helal.
Baydım gerisine.
Gel oynayalım.
Oynayalım oynayalım.
Gel gel gel.
Nereden baydın, hangisinden?
O kırmızı var ya en
Şu.
Marked a location.
sağdaki. Ha oradan baydım.
Bombayı çektim.
Alan dışı lan galiba o kırmızı. Bir de hepsi orada. En az üç orada.
Dur dur dur.
Yanına girdik.
Dur dur.
Baygın gelecek. Oynadım.
Baydım.
Solda var.
Üstüne mi var? Üst. Kırı.
He?
Baydın mı? Tamam gel.
Swozin bekle geldik.
Son burada.
Bekle.
Gir gir.
Bekle son.
Gir.
Yok yok.
Bitti mi? Ha, helal.
Bu kadar.
<coughs>
Burada yaşarız en kötü de.
Ben az sağ yukarıdan mavi infosu çekip geleceğim geri.
Tamam. Biz şurada duralım.
Alt evler boş.
Watch out!
Biz burada bekleyelim biraz.
<coughs>
Alt evler dolu ya. Testi orada bak.
Beyler dolu dolu.
Nerede?
Alt evler dolu. Testi orada.
Ne oluyor oğlum?
Mavinin, mavinin canı yok ama.
Watch out!
Bak orada.
O dolu üstümüz bu arada.
Orası bizi.
Üst dolu beyler.
Ha.
Ona göre oynayın.
Üst bizi görüyor bu arada, haberiniz olsun.
Ananı sikeyim. Ya oğlum hep. Ya abi bana mı denk geliyor hep bunlar ya?
Tamam tamam, sorun yok.
Bunlar hep bana mı denk geliyor?
Sen tut onu, ben bunları geçirmeyeyim ya.
Sorun yok ya.
<coughs>
E M G supportlarız ha bu arada. Te şuralara.
Tamam.
Watch out!
Adam da oralarda baydım, bak oradan. Hatta ben de geleyim, bizimki supportlar. Nerede adam?
Arabanın dibindeler ya.
Uçuyorum.
Baydım bir tane.
Kim yukarı? Beyler ben buradayım.
Bir saniye ses. Aa kayaya vurdular. Ar- Arkası vurdu. Arkası vurdu.
Burada bir daha var ya.
Hayır arkası arka bitirdi bunları.
Marked a location.
Allah Allah.
Evet arka bitirdi bunları. İyi lan aldık buraya.
Tamam geliyorum.
Dur seni alayım ya.
Göremiyorum.
Aa bak açık gidiyor.
Dur çekeceğim galiba.
Sen gelsene bana Swozin.
Göremiyorum ya.
Bunlar hasta yokmuş ama.
Soldan Overcraft geliyor.
Oğlum sen, sen buggy'i al Batu.
Watch out!
Supportum size, gitsenize.
Overcraft geldi he. Yok yok.
Hovercraft mı geldi?
Watch out!
Şurada bir yerde.
Watch out!
Çok uzak değil.
O zaman salladım. O zaman salladım.
Adam koşuyor lan.
Marked a location.
Öldü.
Helal.
Hemen.
Benim baygın gelmedi ama.
Yo başkaydı herhalde.
Aa gidiyor.
Gördüm.
Altta açtı lan galiba.
Nasıl vurdum onu?
Aynen.
Baygın.
Diğerinin de canı bir ha.
Baydım onu.
Tamam oynayalım oraya.
Aldım aldım. Bir de şurada bak bu ağaçta.
Oraya vuralım.
Tam info. Tam info burada.
Oraya, oraya girin de vurun.
Gidelim o zaman oraya da.
Supportum. Supportum. Diğeri yukarı çıkıyor.
Ben göremiyorum ya orayı.
Böyle sağ açık var. Sol, soldan gitme.
Baygın.
Helal.
Helal.
Var mı daha?
Var var son.
Var burada.
Yapma ya drive by.
Gel.
Tamam çok iyisin.
Helal. Okey.
En arkası sıkıyor bana. Mantar alanda değil mi? Aynen mantar alanı bulmamız lazım.
Bombaya çıkacağım.
Tamam oyna. Gel.
Baydım.
Kara gel. Değil mi?
O da baygın.
Ee, altta var ha. Üste çıkmış olamaz.
Altta var mı? Alt
Var
Çekiyor lan, killeri
katta.
var.
çekiyorlar.
Çekti birini çekti.
Duvarda bak gördüm. Tamam.
Support'u baydım.
Helal lan sana Batu.
Uza uzağa baydım.
Onlar, onun arkadaşı baygın.
Helal.
O, o, o oynarız ha.
Oynuyorum. Tepesine oynayacağım.
Oynarız gel. Yapıştır. Supportladın ha.
Kanka benim canım yok ha. Sağlı oynuyorum.
Ya dur çıkıyor adam çıkıyor adam çıkıyor. Tutmadı.
Tamam. Ben, ben sağlı gidiyorum. Tepesini alacağım.
Geldi önümüze önümüze geldi önümüze.
Size mi geldi?
Ananı sik. Abi C yapmıyor ya. Oyun C yapmıyor. Kafayı yiyeceğim ya.
Pero önü, önü bana vurdurtma arkaya bakıyorum.
Adama
Ben bayıldım.
adama burada iki kanka.
Nasıl bayıldı ya.
U M P'nin mermisi bitti. Ay anasını satayım ya.
Arabaları var mı?
O kaya benim öldüğüm bomba atsana. Sonra uçar direkt. Direkt uçar. Az sağlat.
Güm.
Abi oyun C yapmıyor. Kafayı yiyeceğim ya.
Ah be. Dur şunları almam lazım. Bomba ver.
Sikim ya. Ne güzel maç sattık ya.
Smoke ver. Daha belli olmaz ya. Lan bu patlamış. Öldüm galiba şu an.
Kanka o arabanın lastiği yok herhalde de. Canı istiyorsan.
Arabayla işim yok ya.
Onun sonunda da vardı. <coughs>
Mantar var.
Bak bir de Molotov, Molotof'un olduğu yerde var. Solda az bir şey.
Sağ beni çok görüyor ya. Dur. Sağın gelmesi lazım. Yanlış zaten. Onlara bayıyor ha.
U M P'nin mermisi bitti. Anasını satayım ya. Şansa bak. Çok malca öldüm ya.
Sağ kaya üstüne çıkamaz inşallah.
Kanka onlar aşağı indi arabayla ya. Ben öyle gördüm.
Yo yo var da şurada. Hay anan koşacağın yere düz geliyor yan dönüyor ya.
Tam bot koşusu ya. Tam bot koşusu işte.
Ya yok düz geliyor koşuyor nasıl sıktım sağa döndü bir anda ya. Bu nereden gelecek? Onu vurdular mı? Bence aynen onu vurdular.
Bak canları bir ya. Ölmüyor. Hala çok adam var. Önümde bir yerde olması lazım.
Sen maçı iki çıkartırsın ha.
Ölmezsek. Bana bakıyor.
Balkonda vardı bak.
Nasıl atıyordu. <coughs>
Şükür yani. Şu adam mı? Adam değil mi o? Aynen adam.
Yok değil değil. Adam
Adam
Adam adam
lan.
adam.
mı o?
Adam. Bak.
<coughs> İzleyicide bak var ya bir şey göremiyorum.
Oo, mouse'a bak. Görüyor musun ne yaptı? Hayır, döndüğüm yerde adam olsa ban yiyeceğiz de. Ben ondan ban yiyorum kesin.
Mouse markası var da almayalım ya.
Okey de. Aa, onlar da landa değil lan.
Sağdan gelecek öncelikle ama.
Hadi.
Soluna dikkat et, soluna vuracak. Bu adamlar mal lan.
Smoke at, yukarı çıkacak. O altta da var lan. Aa, alan diyor onlar.
O ucundan alan bu arada çıkacak birazdan onun, onun o tuttuğu kısım alan değil. O çıkacak şimdi.
Bombaya çıkabiliyor musun?
Bombaya giremem şu an. Diğer de gelecek. De baysam da bir şey olmaz artık.
Sadece camın ucu alan.
Solunda bir tane adam vardı. Ben onu vurdum mu bayıldı o ya. O adama dikkat et de.
Şu alt ev var.
Aynen aynen. Orası bayıldım ben.
Hmm, alanda değiller. İlk onlar mı çıkacak? Galiba.
Sağına kilitlen bence onlar camdan aşağı atlayacak ya vurursun.
Alttakini baysam yine geçemezler ya. Aa, vuruluyorlar. Tamam gitti.
Helal.
Sen de gittin.
Hemen.
Geçeceksin ona.
Bunlar üç müymüş?
üç üç.
İzleyici bakımından bir şey gözükmüyor ki.
Adamlar gözükmüyor ki bizde anasını satayım.
Önüme bir sis yapmam lazım ya. Diğerleri geliyor.
Öndeki kaya alan lan.
Şöyle sağlı sollu smoke'lar. İyi adamlar daha evde. Güzel o.
Onlar ne de alan?
Atlamak zorunda.
Hayır.
<coughs>
Yukarıda kimse yok. At atlayamaz ki.
Var var. Biri kit basıyor. Öldü. bir ve dört mü kaldı lan?
Bu da Sağda bir smoke mu var, ben mi yanlış? Aa, sağında adam mı var lan?
Göremedim ben. Tam bir ve dört değil.
Ara patlak araba. Aa, bak
Arabanın yanında adam var bak.
Aa şimdi.
ara, araba, arabanın yanına bak, arabanın yanına. Bak araba, bak arabaya. Hah.
Tamam. Önümde adam.
Zaten sonraki alan kesin sende, gerek yok bundan şu an şey yapmana.
Ya
Aa, bir ban yedi.
Biri ban yedi.
ben biliyorum ama ya.
Kim yedi?
Ben yedim kim yiyecek?
Sen mi yedin?
Doğru, ban yedi.
Ben yedim.
Lan ne alaka? Niye yedi bana?
Bilmiyorum ki.
<laughs>
Ya yine inceleme yaptı ya.
Nasıl siktir?
Ne yazıyor lan üstüne, ne yazıyor?
Bakacağım şimdi.
Oğlum ben diyorum kim yedi bana?
Değil mi, değil mi?
Ya ben biliyorum ama ya. Bak.
Oğlum bu ne?
Al. Hesabı yüksek riskli olarak işaretlendi. yirmi dokuzunda bitiyor. Bir günlük. Hah gitti.
Ha, bu da bir günlük ban yedi, tamam.
Ya var ya.
Aa. <chuckles>
Tamam iyi oynuyorum lanet olsun ama bırak beni ya.